Türkiye'de siyonist İsrail'in Filistin'deki saldırılarına tepki olarak başlatılan boykot hareketinden en ağır darbeyi alan şirketlerden biri olan İş Gıda A Ş dört virgül dört milyar lira borçla iflasını açıkladı. Sahip olduğu beş yüzü aşkın K F C ve Pizza Hut restoranıyla hızlı tüketim sektörünün dev ismi, vatandaşların Filistin dayanışması kapsamında sürdürdüğü kararlı boykotun ardından ağır bir mali çöküş yaşadı. İsrail'in Gazze'deki saldırılarına tepki gösteren ve B D S, boykot, tecrit, yaptırım çağrılarına kulak veren Türk halkı, İsrail'le dolaylı ya da dolaysız bağlantısı olduğu düşünülen markalara yönelik baskısını sürdürüyordu. Bu markaların başında gelen K F C ve Pizza Hut uzun süredir tüketicilerin hedefindeydi. Halkın kitlesel desteğiyle sürdürülen boykot, şirketin cirosunda ve finansal yapısında onarılması güç bir yara açtı. Mali darboğazı aşamayacağını anlayan İş Gıda A Ş konkordato talebiyle mahkemeye başvurmuştu. Ancak mahkeme şirketin toplam dört virgül dört milyar liralık borcunu ödemeyecek durumda olduğunu tespit ederek iflasına hükmetti. Bu karar, boykotun ekonomik etkisinin somut ve sert bir göstergesi olarak kayıtlara geçti. Süreç içinde K F C restoranlarının bir bölümünün H D Holding'e devredileceği gündeme gelirken Pizza Hut için herhangi bir alıcı bulunamadı. Bu gelişme Pizza Hut'ın Türkiye pazarından tamamen çekilmesi anlamına geliyor. Boykotun odağındaki bir markanın pazardan silinmesi, tüketici dayanışmasının ulaştığı gücün çarpıcı bir kanıtı olarak yorumlanıyor.